<laughs> Ya işte böyle, ne yapacaksın? Adilere bulaştırmasın Rabbim.
Ne oldu ya?
Kötü yorum yazanlar. Sağ ol Cino.
Yazarlar canım.
Sen de öyle kelime kullanma. Söylemek karşılık olsa bile. Kız okusana beni demiş. Ha, dur okuyayım bir. Hava. <laughs> Dur Hava, ben seni şey ettireyim kız. Ben sana mod vereyim ya. Nerede mod veriliyordu? İnşallah olmuştur. Dur bakayım. Heh, oldu galiba. Ne yapacaksın Hava? Kötüler her zaman kötüdür. Allah onları da ona göre versin. Kalbine göre, yüreğine göre, neyse, neydiyse. Küçücükmüş ya bu da. Neyse. Heh. Bakmadım o arada. Bakayım başka neler var. Oo, sağ ol. Müdür Çayal. Tayfun. Müdür Çayal. Çay fiyat hoşumuza gitmedi. Çayımız da var yani. Stokta her zaman çayımız bulunur evde. Bitmeden üstüne eklenir arkadaşlar. Aa, şu adam var ya, şu yandaki adam.
Ee, şurada çay var.
Daha bitmeden. Nasıl?
Şurada çay almamız lazım.
Nerede?
Şurada.
Başka bir yer daha mı var burada alışveriş yeri?
Hı hı. Orası da Gross.
Şunu gözlüğümü takayım. Ha.
Burası da Gross.
Şimdi biz geldiğimiz yer orası mıydı önceden hani?
Orası başka, burası başka Gross.
Hayır, oraya gitmiş miydik daha önce? Bakayım şöyle bir neler var. Kırmızı biber, karabiber, kekik al. Kırmızı biber, kekik var şimdilik. <laughs> Hava gel sana irmik helvası yaparım ha. Gel. İyi oldu oraya girmek. Evde olmayan şeyleri denk geldi aldım. Çok iyi oldu. Hava okudum. Bakıyorum hala. Kontrol ediyorum. Kötü adileri var ya, adi kişiler. Yani şurada bile ki ağzıma böyle kötü kelime alıp kullanmak istemiyorum ama işte neyse. Eniştemle uğraşma demiş. Bak. Senin hava bacı seni kayırıyor gene.
Kayırıyor mu?
He. Dur bakayım bir o Hakan oğlum arıyor. Melahat. Aynen aynen. Melahat hoş geldin. Evet. Takmamaya çalışıyoruz ama bizler biraz <laughs> hassasız yani. Ne bilelim, takmayanlardan pek yani olamıyoruz çok. Ama neyse, Allah'a havale. İşte yapacak bir şey yok.
Hava Sakarya'da oturuyor. Sanırım söylemekte sorun yok Havacım dedim ama. İnşallah gelme niyetiniz var mı Hava Eskişehir'e nasip olursa. <clears throat> Kenan hoş geldiniz dedim mi daha önce? Görmemiş olabilirim. Teşekkür ediyorum. Kim var? Seher. Seher okumamıştım. Seher Deniz hoş geldin. Sevda Eliyeva. Ay kusuruma bakma, görmemişim ya ben bunları. Aa. Charles Bey. Carlos Bey. Carlos Bey hoş geldin. Tunalı. Ha. Eskişehir'in. Buradan teşekkür ediyorum arkadaşlara.
Perişan ettin aslında.
Şimdi son okuduğum haberlerden bir tanesi bir